Merhaba, kusura bakmayın da rahatsız ettim. Oturabilir miyim sakıncası yoksa?
Tabii. Tabii tabii tabii.
Ya ben şimdi hani ilk defa bu tarz bir olay yaşadım. Hemen konuya gireyim. Fazla da vaktini almayayım ben senin. Ben iddia oynadım.
Hı hı.
Hani 3000 liraya yakın bir paraya iddia oynadım.
Okey.
Ve bu iddiadan hani ben 40 bin lira para aldım.
Oha, çok iyi.
<laughs> Evet. Ve ben hani ilk defa elime bu kadar para geçiyor. Yani ne yapacağımı sapıttım artık. Hani para adamı delirtir falan derler ya. Gerçekten de doğruymuş.
Ya bozmasın ama.
Yok aynen bozmasın.
Bozmasın. Evet.
Ben bu paraya ne yapabilirim?
20 bin liraya ne yapabilirsin?
40 bin lira yalnız. <laughs> Aynen.
40 bin miydi? Ben 20 bin diye hatırladım.
<laughs> 40 bin.
40 bin. Düşünüyorum da 40 bine.
Değil mi? İnsanın aklına gelmiyor artık.
Yo yani bir anda 40 bin.
Evet.
Okey. Şu an hesaplı mı para?
Hesapta.
O hesapta şu anda.
Evet.
Okey. Yani tatile gidebilirsin. Çünkü kolay kolay bu parayı kazanmayacaksın. Kolay kolay da gelmeyecek.
Tek başıma sıkıcı olur ya.
Ben gelebilirim istersen yani.
Sen gelebilirsin.
Evet. Çünkü yani zaten havadan gelmiş, havaya gitsin bence.
Aynen.
Neden havaya gitmesin ki?
Evet ya. Zaten hani şu anda da bu devirde paranın kıymeti de yok.
Aynen öyle. Zaten 3000 lira vermiş.
Evet. Aynen.
40 bin lira çok iyi bence.
Hani 37 bin harcasam 3000'e tekrar oynasam.
Aa, bir dakika, o daha mantıklıymış.
<laughs> Evet.
40 binin 3 bin ile tekrar onu katlaya katlaya ilerleyebilirsin aslında.
Aynen. Nereye gidelim o zaman tatile?
Dur şimdi 40 bin deyince sen bir şey oldum ben.
Evet. <laughs> Bu arada isim neydi?
Olabilir. Aa, Ayça ben bu arada.
Tanışalım. Emre, ben de memnun oldum.
Ben de çok memnun oldum Emre. Hayal edilmeyecek bir şey, anlatabiliyor muyum?
Hayal edilmeyecek. Evet.
40 bin para hesabında, banka hesabındaki bu zamanda çok zor.
<laughs>
Bilmiyorum, yok mu ya bir internet şeyleri falan sitelerde?
Neye bakacaksın?
Ne bileyim, paranın ezilebileceği yerlere bakmayı çok isterim. Para en çok nerede ezilir falan.
Şehir şehir gezebiliriz. İzmir, Antalya gibi.
Türkiye dışına mı çıksan acaba? Çünkü sen onu ilerleyen zamanlarda da yaparsın.
Türkiye dışı. Aynen. Ama şimdi şöyle. Türk lirasını dolara falan çevirdiğimizde çok az bir paramız olacak. Fazla bir şey yapamayacağız. Bu parayı Türkiye'de harcarsak daha fazla şeyler yapabiliriz.
Bayağı biz ikili olduk, konuşuyoruz.
Evet.
<laughs> Bayağı planladık yani.
<laughs> Ne yapalım?
Bak şimdi ne yapalım biliyor musun? Telefonun iyi mi? İyi bir telefon mu?
Yani iyi sayılır.
Telefon alabiliriz.
Orta segment.
Bak sana telefon alabiliriz, tamam mı?
Evet.
O aldığımız telefonla da tatile.
Sonra bunu satar yine oynarım.
<laughs> O artık birbirinin döndü.
<laughs> Aynen.
Sana devir şey yapıyormuşsun.
Evet, devir daim.
Devir devir daim yapıyormuşsun sürekli para üzerinden.
Aynen.
Bilmiyorum, ben şu an çok şey oldum yani, geldim oturdum buraya 40 bin lira kazandım dedim, benim kafa birazcık durdu.
<laughs> Şöyle düşün. Bu parayı sen kazandın diyelim. Bu parayı sen ne yapabilirsin? Veya ben de ne yapabilirim mesela? Sen bana gelip sorsan ben de ne yapmak isterdim?
Ya çok riskli bir şey, anlatabiliyor muyum? Mesela ben sana desem ki ya iş asla kuramazsın zaten.
Aynen.
Çünkü batabilir ve çok şey bir para.
Çok zor. Reklam da yapmam lazım.
Evet aynen öyle yani onu zaten tamamen bir şey yapıyorum yani sen bunu git başka bir arkadaşına sorsan o arkadaşın diyecek ki sana aa işte kardeşim iş falan mı ya, pilavcı dükkanı falan mı açsan falan olacak yani.
Evet. <laughs> Evet.
Hiç bu gerek yok öyle şeylere. Bu yüzden senin bu parayı ezmen lazım. Tatil yapman lazım.
Ezmem lazım.
Ruhunu şifalandırman, ruhuna iyi gelmen lazım.
Çalışıyor musun?
Evet çalışıyorum.
Senin de tatil yapman lazım.
Evet birlikte tatil yapmalıyız.
Çok iyi fikir.
Tamam.
Tam kafa dengimsin.
Evet.
<laughs>
Anladım. Ege iyidir ya. Ben şimdi biraz önce dedim Türkiye'yi şey yapmayalım diye ama.
Ege. Ya ben hep İstanbul'dan sıkıldım. Her gün İstanbul'dayım. Hani şöyle söyleyeyim, 18 yaşındayım.
Hı hı.
18 senedir beri İstanbul'dayım.
Hı hı.
Hani bu beni yordu ya.
Sıkıldın artık. Yani, yorar.
Her yerini biliyorum artık ezbere falan. Öyle düşün. Ki sen de sıkılmışa benziyorsun.
Tamam. <laughs> Bariz belli ediyorumdur bunu zaten.
<laughs> Evet.
Şeyler vardı. Ukrayna'ya gidebiliriz aslında. Bak orada Türk parası birazcık değersizleşmişti. Oraya gidebiliriz bak.
Gidelim. Sen nasıl istersen yani.
Ha.
Ya yanımda biri olsun en azından.
Kızlar mızlar da güzel zaten. Şey de uyuyor.
Kızlara gerek yok ya.
<laughs>
Hem onlar güzel mi ya?
Ya da saçmalama diyor.
Burada sen varsın. Burada sen varsın.
Aa, okey.
<laughs>
Ama yani onlar da şimdi at gibiler. Hocam at gibiler yani. Lütfen onu da bir şey yapmamak lazım.
At gibi.
Bir gidip görelim bence.
<laughs>
Sen şey yapalım o zaman biz. Şey yapalım işte.
Ne yapalım?
Şey yapalım işte. Bir tatil gidelim biz.
Olur. Haberleşelim. Sen ne zaman müsaitsin?
Ben artık her zaman <laughs> ben her an müsaitim.
Babuğunu falan hazırla. <laughs> Her an müsait.
Şu an çıkıp gidebiliriz. Şu an valla.
Olur.
Gel çekelim gidelim ya burada. Ne yapacağız ki buradan? Ben hemen uçak biletlerine falan bakayım.
Değil mi? Olur.
İlk karşıma çıkana binelim gidelim. Olmaz mı?
Aynen, eve falan da gitmene gerek yok.
Aa, ben böyle hazırım.
Şimdiden babuğunu falan burada hazırlarız.
Yok ya, o aldığın parayla alırız bir şeyler sen de yani.
Yeniden alırız. Evet.
Ne bavul mavul diyorsun.
<laughs>
Gideriz orada alırız.
Hem bunlar eskimiştir ya. Eski.
O kadar da bilmiyorum ama yani bavul yani.
<laughs> Ben sana baştan aşağı dizerim.
Senin o kadar paran var değil mi? İşte aha aynen öyle.
Evet.
40 bin liram var zaten.
Makyajı, aynen, makyajı seviyorsun galiba.
Yok, sadece ruj kullanıyorum.
Sadece ruj.
Sadece ruj.
Evet.
Enkım. Ama güzel güzel ciciler, güzel güzel kıyafetler alabiliriz Rusya'dan, Fransa'dan. Dur dur, Fransa'ya 40 bin yetmez.
<laughs>
<laughs> Biz Ukrayna'da bu Türkiye çevresinde kalalım.
Ukrayna'da yaparız aynen.
Okey, ben tamam.
Tamam. O zaman gidelim.
Tamam. Ben şu an okey yani.
Haberleşelim. Evet.
Bence şimdi gidelim çekelim paramı. Nasıl ki?
Şimdi gidelim çekelim. Aynen.
Hadi.
Öyle yapalım. Şimdi ben parayı çekeyim. Geleyim.
Tamam, ben burada bekliyorum.
Aynen.
O sırada tabii arkadaşlarıma haber vermem lazım, kankalarıma.
Şimdi dış ülkeye gideceğiz ya.
Aha.
Ben ofisim var bir de benim.
Tamam.
Ofisten de ben biraz nakit alayım.
Tamam.
Geleyim buluşalım seninle, haberleşelim.
Okey.
Tamam, ben senden bir iletişim numarası alayım.
Tamam. Bip, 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 bip.
Bir, bir. Tamam.
Evet.
Kaydederim ben seni.
Ayça ben bu arada söylemiş miydim?
Evet, söylemiştim. Tekrar tanıştık.
<laughs> Dur dur, biz daha çok tanışacağız belli yani.
<laughs> Evet.
<laughs>
Dediğim gibi ben hemen gideyim, hemen nakit işlemimi halledeyim.
Sen bana nakit ver, ben buradayım.
Tamam.
Ben bu şekil gelirim zaten.
Ya ofis zaten hemen şurada.
Okey.
Şuradaki bina. Oraya gidip geleceğim ben.
Tamam.
Evet, bir iki dakikaya gelelim zaten, görürsün beni orada.
Ha, tamam.
Oradan sonra da ATM'ye beraber geçeriz.
Okey, anlaştık.
Bankadan çekeceğiz gerçi o kadar parayı.
<laughs> Tamam, anlaştık.
<laughs> Kafa gitti ya benim.
Tamam, onu şey yaparız ya. Sen o nakitini al gel, hatta o telefon üzerinden de alabiliriz aslında biletleri.
Evet. Aynen. Telefondan yapalım.
Direkt bakarız. Ben sen zaten gelene kadar bakmış olurum.
Olmadı ben seni IBAN'ını atarım ya.
O da olur. O da çok makbule geçer.
Sen kendin daha rahat hareket edersin.
Tabii ki. O da çok makbule geçer.
Aynen. Evet. Şimdi ben gideyim o zaman. Ama gitmeden önce ben sana bir şey söylemek istiyorum. Hani benim cebimde bir şey var. Ben o 40 bin lirayı bunu aldım. <laughs> Bunun ne olduğunu biliyor musun?
Hayır ya. <laughs> Transmitter tabii ki de biliyorum.
<laughs> Bu işler alakan var herhalde.
<laughs> Evet, yönetmen yardımcısıyım, biliyorum.
<laughs> Yönetmen yardımcısı. <laughs> Biz sana bir...
<laughs> Allah.
<laughs>
Abi yani kaz yok mu sende şu an 40 bin?
Yok.
Ne demek yok ya? Ben o kadar hayalleri dava edeceğim seni gerçekten.
Ama <laughs>
Umutlarımla ve hayallerimle oynadın.
ben seni götüreceğim Ege.
Ya hadi ya. Ya ne demek ya?
Gerçekten sana sözüm olsun.
Gerçekten.
Bir sene içerisinde götüreceğim. Şu anda o kadar bir param yok.
Bir şey... Tamam.
<laughs> Bir sene içerisinde götüreceğim.
<laughs> Tamam ama şimdi yani bu burada okey. Biz yani şu an kamera çekiliyor.
Evet. Ben sana kamera şakası yaptım aynı. Kameramız orada. Taşın arkasında. Bunu paylaşabilir miyiz?
Tabii ki. Tabii ki paylaşabilirsin.